Kitap Geçmişi Sürgün Şehir. Yazar Hulusi Üstün. Öykü Avlu, Çınar ve Dervişan. Sevmek, yüreğinin üzerinde bir başkasının yüreğini hissetmektir. Zor iştir. Zanla karıştırılır. Lafını eden çoktur da, tadanı azdır o zehirden şerbetin. Hayatın gayesidir lakin. Ulviliğinden ötürüdür ki, yeryüzünde sevmeyi bilen bir kişi dahi kalsa, güneş doğmaya devam eder. Dünya onun için döner olduğu yerde. Alem bu devri daimi sürdürür. Sevmek, sevgiliyi sevmektir, güzel olan her şeyde. Bu yüzden sevgiliden başkasına, sevgiliye benzediği ölçüde sevgi duyulur. Sonu yoktur o seyirin. Yemekten, içmekten ve dokunmaktan ibaret dünya hayatına son veren ecel, bitiresi değildir sevdayı. Ramazan hilaliyle ara vermek gibidir dünya nimetlerine. Kavuşmak, iftar etmektir. Gün gelir, Şevval hilali görülür, bayram olur. Aşığa mecazdır ölüm, kavuşma habercisidir ecel. Tenden geçen vücut, can bulur. Zaman durur sohbetinde Yunus dede. Soluduğum an, saatlerin gösterdiği an değildir. Esrarlı, albinili bir hayal alemine salar sözlerin beni. Bulunduğum yer ayaklarımın bastığı yer değildir. Sevdayla çırpınan kalpten kalbe dolaşırım sen anlattıkça. Çorapçı hanından yayılan zaman ve mekan aşırı efsunlu bir kokuyu taşır rüzgar. Akşam sefalarından yayılan yar kokusunu taşır sevdalı yüreklere. Yunus dede, sen miydin yoksa taptuğum dergahına ham girip pişmiş çıkan Türkmen kocası? Bu muhabbeti nasıl sığdırırsın kuru göğsüne? Anlat. Şakısın gönül bülbülün Yunus dede. Nasıl açarsın gönlündeki cevherin sırlarını ehlini görünce? Nice halk aşıklarının büyülü sohbetlerine mekanlık eylemiş Piri Mehmet Paşa Camii'nin avlusunda, Hakk'ın cemal mushafını okumuş muhabbet ehli dert devşirir yine. Sevda desteler sarı gül demetleri gibi. Vakit eflatun bir yaz akşamı. Konuş. Bu ana ait korkusu, geleceğe dair beklentisi olmayan ihtiyar.
Konuş müjdeye ermiş yaşlı derviş. Nasıl piştin İhramcızade'nin tekkesinde? Yeryüzüne yağmur yağarken denizin dibindeki istiridyeler kabuklarını aralayıp rahmetten nasibini alırmış. Denize düşen yağmur damlalarını süzüp cevher yaparmış. İnci dedikleri işte bu. Sırra talip olan çalışmalı. Rahmet yağarken nasibini yakalamayı, onu gönül süzgecinden geçirip inci yapmayı bilmeli. Yeryüzüne yağmur boşalırken deniz dibinde kabuklarını aralayan istiridye misali. Alem onun rahmetiyle var oldu. Güzelliğinden zerreler sindi güzel olan her şeye. Aşığa düşen o rahmetten payını almak. Görmeyi bilmeli. Onu murad eden onu hissetmeli. Yüreğini onun sevdasıyla süslemeli. Bilmeli ki içinde aşk olmayan yürek ya bir ölüye aittir ya da bir deliye. Gönlünde muhabbet ateşinin olmayanın içinde bulunduğu karanlığı aydınlatacak ışık yoktur. Böyle derdi efendim İhramcızade. Derdi de pür dikkat dinlerdi yarenleri onun sohbetini. Başlarına konmuş kuşu kaçırmak istemezcesine kıpırdamadan dikkat kesilirlerdi. Peygamberin sohbetini de öyle dinlemez miydi ashabı? Şeyhlik dedikleri işte o hali yaşadığımız ana getirmekten ibaret. Ateşten gömlektir. Giyeni yakar derdi efendim. Yunus dede, bu ne emsalsiz muhabbettir. 20 uzun yıl geçti aradan, hala unutamadın mı Sivas'ta defneylediğin şeyhini? Hala Çorapçı Hanı'nın vekalesinde yaptığınız sohbetleri özlemen niye? Bir başka gül bahçesi bulamadın mı gülşenin solduktan sonra? Dertli bülbül gibi feryat eylemen niye? Nasıl nakşettin bu sevgiyi yüreğine? Anlat, anlat Yunus dede. Oysa doymamıştım visaline. Ayrılığın zulmüne dayanmak yaman. Hep günün birinde uyanıp hasretin yalan olduğunu görme ümidiyle yaşıyorum. Bir gün uyanırız gecenin olmadığı sabaha. Beni insan yapan hasretimi, yürek acımı, sevdamı anlatırım o güzeller güzeli sevgiliye. Trabzonlu bir garip köylüydüm. Yolum düştü bozkırı şenlendiren muhabbet vahası dergahına. Nazar eyledi, bağladı yüreğimi. 6 yıl gidip geldim kapısına.
6 yıl yüreğimi yüreğinin üzerinde hissederek, 6 yıl onun soluduğu havayı soluyarak yaşadım. Şimdi 20 uzun yıl var ki o ayrılığın olmadığı alemde. Ben ise hala bu taş toprak dünyasında gün sayıyorum. Kavuşma vakti ne zamansa vakit o zaman. Dem o dem. Gayri dönecek miymiş, duracak mıymış dünya hiç önemli değil. Aşkın menbaı Allah değil mi? Onun yanında ne özlenir, ne beklenir ki? Nice yılın taşlaştırdığı bir yüreğe 6 yılda Hakk'ın ismini nakışlayabilmek ne mutluluk, ne eşsiz lütuf, ne büyük ihsan. 6 yılda şu gam dünyasının safa ehlinden olmak kolay mı? Kolay mı her yerde onun nurunun ziyasını görmek? Kolay mı aşk deryasına dalmak, katreyken umman olmak kolay mı? De Yunus dede. Sır ver hele. Açtım yüreğimin kapısını deniz dibindeki istiridye misali. Yeryüzüne rahmet yağıyor mu ona haber ver. Olur belki bu sefer nakşolur yüreğime o sevgililer sevgilisinin adı. Anlat, anlat Yunus dede. Halk içinde, halkla birlikte olmaktır esas. Uzlet yoktur bizim yolumuzda. Uzlet, kalabalığın ortasında sevgiliyle birlikte olmaktır. Kemalat kazanıp cemal sırrını seyreylemektir esen rüzgarda, açan çiçekte, öten kuşta. Sonra damlaya damlaya mermeri oyan su misali sevgilinin adı nakşolur oraya. Lakin zordur kalpten perdeyi kaldırmak. 72 millete bir nazarla bakmak gerek. Kulları hatalarıyla kabullenip dost bellemek gerek. İnsanlardan incinmemek, başkalarının ayıbını görmemek gerek. Hoş bakmalı yaratılmış her şeye. Bu aşk denizi alemde sema etmek gerekli. Böyledir dervişlik. Muhabbet pazarında akçe geçmez. İştiyak verilir, himmet alınır. Akşamın esmerliği tül tül sarsa da dünyayı, sen susma Yunus dede.
Şimdi o sevgiliyi anma zamanı. Bilirim yaşlı çınarın dallarındaki gün görmüş kargalar bu demlerde coşar. Denizi sükunet sarar bu demlerde. Önce ufuklar belirsizleşir, çocuk sesleri diner. En son mezar taşlarını yutar karanlık. Sen susma Yunus dede. Bak çaylar geldi. Hani Efendi'nin Küçük Sofi dediği, dervişlerin adına beyitler düzdüğü semaverden bahsetmiştin. Semaverin musluğu var, dervişlerle dostluğu var. Hoca Ahmet Yesevi kokan, Buhara kokan, sevda kokan, siyah, muhabbet kadar sıcak çaylar geldi. Karıştır, karıştır zihnimdeki hayalleri Yunus dede. Ona ait olmayan, ondan uzaklaştırıcı ne varsa erit. Anlat Yunus dede, dün gece yarısı Pir Mehmet Paşa'nın parmaklıklarına tutunmuş, gözyaşı dökerken görmüşler seni. Neydi aksakallarına inci düşüren derdin? Fırsat eldeyken, dizde derman, gözde fer var iken, önde kılavuz yol gösterirken varmalıydım sevgiliye. Yanmalıydım aşk ateşine. Görmeliydim eşyanın hakikatini, yokluk sırrına eren ademlerden olmalıydım. Beceremedim. Fırsat eldeyken sarmadım yari. Beni öldürmeli, dövmeli değil der ya bir türküde. İşte ızdırabım bu yüzdendir. Kılavuz fenerini söndürüp ortalıktan kaybolalı 20 yıl oldu. 20 yıl geçti ömürden. Aşk denizine dalma demleri bitti. Virane olmuş gönlümde baykuşlar ötüyor şimdi. Derdim ömür sermayesini boşa harcıyor olmaktır. Şifa buldu onun kapısına varan nice yürek dertlisi. Bir tek benim derdim şifasızdır. Kimsenin yüzüne bakmadığı aksakallı düşkün ihtiyar, sen misin ömür sermayesini boşa harcayan? Ya biz ne yapacağız? Ne olacak halimiz? Bu gam gussa dünyasının orta yerinde nefessiz kalmak nedir bilir misin? Bilir misin yalnızlığı, bilir misin dilsizliği, bilir misin cansızlığı? Çark misali dönüp duran bu azgın kalabalığın içinde bir başına kalmanın çilesini anlar mısın Yunus dede?
Aşk erbabının çektiği müşkül o emsalsiz sevgilidendir. Muhabbet ehli derdü belaya, kavlu bela gününden beri taliptir. Yardan gelen şeker şerbetle değil mi? Değil mi ki o biçti bu cefa aleminde dolduracağımız vadeyi? Değil mi ki o çizdi kasavetin de saadetin de sınırını? Artık tahammül lazım aşk ehline, sabır lazım. Görelim Rabbim neyler, tırtılı kelebek, tohumu başak, başağı rızk eden Rabbim ne eder görelim. Sefil alim gibi mütevekkil olmalı. Efendinin dizinin dibinden ayrılmayan, fakat onunla bir defa bile göz göze gelmemiş, darendeli bir esansçıydı sefil alim. Her iki lafının biri, o da hoş, bu da hoştu. Her şey hoştu sefil derviş için. Hasret de hoş, vuslat da hoş, kasavet de hoş, saadet de. Bir gün efendinin huzurunda çay doldururken demliği ayağına düşürüp vücudunu haşladı. Zaaf edip aman diyecek oldu her insan gibi. Hadi sefil derviş, bu da hoş mu buyurdu efendi hazretleri. Gülümsedi sefil alim. Hoş efendim dedi. Bu da hoş. Hoştur tabii yerden gelen çile. Nasıl anlatmış şair? Dedim uşşaka cevretme, dedi ol hublar şahı. Siyaset olmayınca aşk mülkünde nizam olmaz. Sefil alim, nereden düştün bunca seneden sonra aklıma? Elif bilmez bir esansçıydı o. Şeyhinin gözlerinden gözlerini kaçıran garip bir derviş. Bir gün Arifler Meclisi'nde misafirlere çay dağıtıp hizmet ederken Sefil Derviş'ten beyit okumasını istedi Şeyh Efendi. Ben elif bilmez bir garibim, beyit okumak da ne haddime diyecek oldu. Oku inşallah Sefil Derviş, oku da alim ol buyurdu efendi. Ve okudu Sefil Alim. Efendi sus deyinceye dek, yüreğinin ateşini gözlerinden akıtıncaya dek okudu. O mecliste alim dediler garip dervişe. Şöyle bir çark ettim devri alemi. Yoktur misaliniz sizin efendim. Üzerine olsun hakkın selamı. Hak yolunda gördüm izin efendim. Gittiğin yol Sıddık-ı Azam yoludur. Aslı ihramcızade hafi koludur. Hazine-i kalbin hikmet doludur. Alana cevherdir sözün efendim.
Aşkına düşenler bir bülbül olur. Açılır sahrada gonca gül olur. Cemalini gören yanar kül olur. Kime nazar etse gözün efendim. Cümle hak yoluna vermişsin varın. Cenneti âlâdır ol senin yerin. Semaya akseder baktıkça nurun. Şemsi kamer midir yüzün efendim? Dertli sefil alim kapında ağlar. Bu aşkın ateşi sinemi dağlar. Hastanın halinden ne bilsin sağlar. Derdime dermanı yazın efendim. O muhabbet meclisine safa gelen dostları yad ettikçe bir hoş olur yüreğim. Akşamın serininde aşk vardı. Feyz deniziydi devran. Sohbetiyle beni rüya alemlerinde dolaştıran yaşlı derviş gecenin geç saatinde izin isteyip aramızdan ayrıldıktan sonra sesliğin içinde kıvrılıp Çorapçı Hanı'nın büyülü atmosferini hayale daldım. Sahi var mıydı öyle bir yer gerçekten? Sefil alim diye bir hak aşığı gelip geçmiş miydi bu cihandan? Ya o alemin içinde bir garip Yunus dede aşkın sırrını çözmek için tefekküre dalmış mıydı? İçimdeki kıpırtıyı dile getirdi dudaklarım. Nasıl bir meclisti bu? Neydi anlatılanlar? Ya o beyitler ne hoştu. Ama asıl şaşırtıcı olan yaşlı bir insanın seneler önce bir kere duyduğu bir uzunca bir şiiri bu derece net hatırlayabilmesi. Sigara dumanının ardında tükenen yüzünü bana çevirdi karşımdaki adam. Karanlığa gark olmuş mezar taşlarının şafakla belirginleşmesi gibiydi bakışları. Önce belirsiz, sonra gölgemsi, ardından taş kadar ağır bir ifade. Safsın dedi. Çok safsın. Sen zannediyor musun ki Yunus dedenin sefil alim dediği kendisinden başka bir insandır? Yaşamayan anlatamaz arkadaşım. Gönlünde muhabbet ateşi olmayanın zulmetini aydınlatacak çera yoktur.